Merhaba herkese, ben Ömer Özkırım. Bugün sizlerle birlikte arka planı bulanık videoda fotoğraf nasıl çekebilirsiniz ya da bu sonradan arka planı nasıl bulanıklaştırabilirsiniz bunu anlatacağım. Hadi videoya geçelim. Şimdi telefonun arka planı bulanık videoda fotoğraf çekebilmemiz için birkaç farklı yöntem var ve bu yöntemlerden en çok bilineni fotoğraflarda, telefonlarda hani e, kamera uygulamasına girdiğinizde orada bir canlı odak ya da portre diye bir yazı vardır ya. O özelliği seçtiğinizde öndeki cisim net, arkası bulanık olur ama onu kameranızın özelliği varsa kamerayla, yoksa da yapay zeka ile yapar. Bir de farklı bir yöntem vardır. O da mesela normal bir şekilde çekip o tarz bir portre ya da canlı odak özelliği olmayan telefonlar, mesela benim elimde tuttuğum telefonda şu an o tarz bir telefon. O tarz bir şeyle fotoğraf çekerseniz eğer farklı Photoshop uygulamalarıyla arka planı bulanıklaştırabilirsiniz daha sonra, ki birazdan da öyle yapacağız. Videoda ise ya odaklamayı çok doğru yapmanız lazım. Ön nesne net, arkası bulanık olması lazım. Ya da farklı bir kamera uygulaması kullanmanız lazım. Şu an benim kullandığım program gibi. Şu anda ben e, Filmic Pro diye bir tane program kullanıyorum. Bu program sayesinde kameranın e, netliğini ayarlayabiliyorum. Mesela şu anda e, şöyle bir örnek göstereyim. Şu anda netlik bayağı yakında. Parmağım falan koyduğumda net gözükür. Şimdi de parmağım hiç net değil, arkası biraz daha net olmuş oldu. Ben genelde şöyle şu ayarda kullanıyorum. Yani kendi yakınlığıma göre ayarlıyorum. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz ama yoksa bu tarz bir programınız, normal kameradan çektiğiniz bir videoda cep telefonuyla CapCut video montaj programıyla da arka planı bulanıklaştırabilirsiniz ve onu göstereceğim şimdi size. Başta fotoğraftan nasıl e, arka planı bulanıklaştırabilirsiniz onu göstereceğim. Snapseed diye bir tane uygulama var. Ücretsiz bir uygulama, Google'ın geliştirdiği bir uygulama ve alttan indirebilirsiniz. Linki bıraktım aşağı açıklama kısmına. Buradan artıya tıklıyoruz ve buradan e, telefonunuzdan çektiğiniz o fotoğrafı seçiyorsunuz. Burada altta araçlar diye bir bölüm var. Buradan bunu seçip aşağıda lens bulanıklığı diye bir özellik var. Bunu seçtikten sonra bu ana odak noktası, yani mavi noktayı e, objenize göre ya da kişinize göre ayarlayıp parmağınızı sağa ya da sola kaydırarak da oradaki bulanıklığı ayarlayabilirsiniz. Mesela bulanıklık yoğunluğu ya da o aradaki geçişi şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Vignette yoğunluğu. Vignette olmasın ben istemiyorum. Ya da şöyle yüzde üçte falan kalsın. Buradan sağ alttaki tike bastığınızda tamam dediğinizde objenin arkası otomatik olarak e, bulanıklaşmış oluyor. Şöyle üzerine basılı tuttuğunuzda mesela bu önceki haliyken bu da sonraki hali. Mesela buna farklı filtreler de, renk filtreleri de verebilirsiniz. Mesela hemen şöyle araçlara tıklayalım. E, pardon, buradan görünüme tıklayıp buradan da mesela farklı renk filtreleri var. Mesela şu da olabilir. Bunun kırmızı fazla belli oldu. Mesela bunu çok sevdim. Ya da siyah beyaz da kullanabilirsiniz. O bulanıklığı ayarladıktan sonra. Neyse işte bu tarz farklı farklı yöntemler var. Buradan Şimdi ben kullanmayacağım. Buradan araçlardan kendiniz ayarlayabilirsiniz. İnce ayar bölümüne gelip. Burada bir sürü ayarı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sağ alttaki tike basarak da tamam deyip buradan dışa aktara tıkladığınızda kaydet dediğinizde fotoğrafınız galerinize otomatik olarak kaydedilir. Videoda yapmak için de CapCut programını kullanacağız. O da yüzde yüz ücretsiz bir program ve aşağıya indirme linkini bırakıyorum. Buradan New Project diyorsunuz ve arka planını bulanıklaştırmak istediğiniz videoyu seçiyorsunuz. Ben şu videoyu kullanacağım. Add diyorum buradan videoyu seçtikten sonra. Ve burada videonuz seçiliyken alt kısmında Remove Background yazıyor. Buna bir kere basıyorsunuz. Bu telefonunuzun gücüne göre ve videonun uzunluğuna göre sürebilir. Ama genelde en fazla bir dakika falan sürüyor. Hızlıca yapsın, bekleyelim. Şu anda arka plan silme işlemimiz tamamlandı. Videomuz şu şekilde oldu. Bu program videonun sonuna kendi filigranını ekler ama o filigranın üzerine tıklayıp delete'e basarsanız da siler. Şimdi bunu, bunu bu şekilde çıktı alacağız. Sağ üstteki oka basıyoruz. Buradan videonun özelliklerini ayarlıyorsunuz. Kaç F P S olmasını istediğinizi falan filan. Ben şimdiki yirmi beşte tutacağım. Export diyoruz ve bu kendi renderını alıyor hızlıca. Program burada e, render'ı aldıktan sonra buradan done diyoruz ve tekrardan New Project diyoruz. Tekrardan aynı videoyu seçiyoruz ve aynı videonun arka planı olan halini seçiyoruz ve tekrardan Add diyoruz. Videomuz geldikten sonra buradan en baştan F X'e tıklıyoruz. Burada efektleri size gösteriyor. Buradan ben basiti seç, basit sekmesindeki buradan da blur efektini seçiyorum. Buradan blur efektini seçtikten sonra tamam diyorum. Ve bu efekti videonun ta en sonuna kadar götüreceğim şu şekilde basılı tutarak. Gene bu program videonun sonuna kendi filigranını koyar. Ona basıp delete derseniz de siler. Şimdi bu videoyu da bu şekilde render alacağım. Gene yirmi beş karede exportlayalım. Videonun render bittikten sonra tekrardan buradan done diyoruz ve videomuz da bu şekilde gene e, galerimize ulaşıyor. Ve şimdi tekrardan New Project deyip buradan blur, buradan blurladığımız videoyu seçiyoruz. Add diyoruz. Ve overlay'e tıklayıp bu sefer de arka planını sildiğimiz videoyu seçiyoruz şu şekilde. Tekrar add diyoruz. Videonun boyutlandırmasını aynı şekilde ayarlıyoruz. Burada arka planı siyah olarak seçmiş. Chroma Key'e tıklayıp buradan siyahı seçip şu şekilde şu intensity'ni bir tane bir tık açalım. Ya da detaylandırabilirsiniz siz kendi videonuza göre.
Videonuza chroma key verdikten sonra ve siyahı seçtikten sonra videoyu bölüyorum, kusura bakmayın ama benim de video çektikten sonra aklıma geldi. Orada chroma key vermek yerine tekrardan remove background derseniz bence daha temiz bir görüntü elde edersiniz. Zaten bunu da denedim. Gerçekten de daha temiz bir görüntü elde ediyorsunuz. Bunu da öyle ekstra olarak söyleyeyim dedim. Öyle. Devam. Ee, tamam dedikten sonra tekrardan da videonuz bu hale gelmiş olacak. Buradan play'e basıyorum ve
Merhaba herkese, ben Ömer Özkırım. Bugün sizlerle birlikte arka planı bulanık videoda fotoğraf nasıl çekebilirsiniz ya da bu son
şu an burada birazcık kasıyor gibi görünebilir ama bu telefonun gücün, telefonunuzun gücüyle alakalı. Mesela sizin telefonunuz daha iyi bir telefonsa burada kasma yapmayacaktır ama bu telefon birazcık eski bir telefon olduğu için buna birazcık kasma yapıyor. Ama bunu render alıp render aldığınızda galerinizdeki video da kusursuz olacaktır. Kasma olmayacaktır. Hatta onu da deneyelim. Şu an bunda birazcık kasma vardı. Hemen render alalım. Sağ üstteki oka basıyoruz. Buradan yirmi beş kareyi seçeceğim ben. Siz istediğiniz F P S'i seçebilirsiniz. Export diyorum. Ve tekrardan birazcık bekliyorum. Yani bu export süresi de render süresi de sizin telefonunuzun gücüne bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Galerideki videoyu açtığımızda sizin de gördüğünüz gibi herhangi bir kasma yok. Gayet akıcı bir video olmuş. Biraz daha bakayım.
üç, iki.
Gayet akıcı, güzel bir video yani.
Merhaba herkese, ben Ömer Özkırım. Bugün
Bu şekilde de videoda da arka planı bulanıklaştırabilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz ya da işinize yaradıysa aşağıdan kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olduysa Instagram'dan ya da yorum bölümünden bana sorabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.